Arkadaşlar bugün neredeyim? Sakarya Akyazı'dayım. Neredeyim? Dinç Alabalık tesislerindeyim. Tabii ki sırf balık tesisi değil burada. Motel, otel, e, güzel geliyorsunuz burada. Balıklarınızı seçiyorsunuz ve güzel bir gün geçiriyorsunuz arkadaşlar. Haydi tesisi gezelim. Yaptırıyoruz ve yiyoruz arkadaşlar. Canlı canlı burada görüyor. Ah ah ay alabalıklarımız böyle canlı canlı.
Balık harici somon balıkları da var.
Seç
O tercih misafirlerimiz eğer
somon balığı tercih ederse burada canlı canlı seçiyorlar. Güzelce ne afiyetle yiyorlar. Uğramanızı tavsiye ediyorum. Hediyelik eşya da almak isterseniz bu güzel toprak güveçler, e, toprak çaydanlıklar ve bardakları tercih edebilirsiniz. Su misler gibi. Şimdi ayakkabımızı çıkarıp içeriye doğru gireceğiz. Var, güzel yatak odası var, küçük bir banyosu var. İki odalı arkadaşlar. Buraya gelip e, güzel konaklayabilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Herkesi Dinç Balık'a bekliyoruz. Evet, küçük bir terası da var. Böyle güzel burada oturuyorsunuz. Kahvelerinizi, çayınızı yudumluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası çok güzel, buz gibi su akıyor ve yürüyüş parkuru. Burada da doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, masamız harika. Balığımız, seçtiğimiz balığımız geldi. Alabalığımız, salatalarımız, mantarlı güvecimiz.
Kuymağımız, daha ne olsun? Harika arkadaşlar. Ve tereyağı ve bal da var. Ee, biliyorsunuz balığın üstüne bal, e, tatlı çok güzel gider. Herkesi Dinç Balık'a bekliyorum. Sütlacımız var. Fırında sütlaç. Harika arkadaşlar. Gezginci Gurme ve Jale Mutfakta olarak sizlerle il il her yere gideceğiz arkadaşlar. Dinç Balık'taydık bugün. Harika bir ortam, buz gibi bir hava, ceket giydim. Herkesi Akyazı, Sakarya'ya bekliyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bana destek verirseniz ben daha çok mutlu oluyorum. Ve sizlerle bütün ili gezeceğiz. Sevgiyle, sağlıkla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.